Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından gözler deprem bilimcilerinden gelecek açıklamalara çevrildi. Deprem uzmanlarının değerlendirmelerine dikkat kesilen vatandaşlar riskli ve risksiz yerleri merak ediyor. Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan da deprem riski açısından en güvenli illeri açıkladı. Ercan sosyal medya hesabından yirmi bir ile dikkat çekti. O iller arasında Kırklareli, Zonguldak, Kastamonu, Sinop, Samsun, Giresun, Ordu, Trabzon, Rize, Artvin ve Ankara yer aldı. Deprem uzmanı Ercan açıklamalarıyla özellikle Karadeniz bölgesine dikkat çekmiş oldu. Ancak açıklanan illerin bazılarında dönem dönem depremler meydana gelebiliyor. Hafif sarsıntı şeklinde gerçekleşen bu depremlerden dolayı herhangi bir panik yapılmasına gerek olmadığını uzmanlar dile getiriyor.